Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Yine efsane bir sinerjiyle sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Biliyorsunuz bazı yerlerde bazı karakterler kendi kendine güç barı dolduruyor. Bazen inanılmaz <laughs> derecede hızlı dolduruyor vicdansızlar. Bazen de tabii ki sıkıntı çıkartabiliyorlar. Bunun için biz genelde Void'i kullanıyoruz. Hani Void işte korkutmaları rakibin üzerine atacak ve tersine çevirecek falan. Veyahut da Hyperion'u düşünün, Doctor Strange'i düşünün, e, Supreme Symbiote düşünün, Havok'u düşünün. Bunlar kendi kendine gerçekten çok hızlı e, güç barı dolduruyor. Özellikle Hyperion, Doctor Strange, ondan sonra Supreme bazı yüzde iki yüz, yüzde beş yüzlük güç barı doldurma takviyeleri gerçekten e, karoları gerçekten çok sıkıntı çıkartabiliyor. Bunun için arkadaşlar e, özellikle yeni gelen karakterlerde bayağı tatlı sinerjiler veya özellikler var. Bunlardan birini sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. altı dört beşte göstereceğim evvela. Sonra altı dört altıda bir tane bu tarz bir yer var. Bunları sizlerle göstereceğim arkadaşlar. Örümcek Adam iki bin doksan dokuzun arkadaşlar çok leziz bir sinerjisi var. Ee, Anti-Venom'la var. Direkt şu Anti-Venom'dan göstereyim arkadaşlar. İkisi de yeni, oldukça taze yeni bir karakter. Şöyle bir özellik var. Diyor ki Örümcek Adam ve Anti-Venom bir aradayken Örümcek Adam dövüşün başlangıcından on beş saniye boyunca, on beş saniye güzel, yeter mi yetmez mi şimdi göreceğiz. Yetenek güç oranını yüzde yüz yirmi beş azaltan bir sindirme zayıflasını rakip üzerine uygular. Yani rakibin güç barı başlar başlamaz yüzde yüz yirmi beş azalacak. Bu da şu demektir abi. <laughs> Güç barı dolmayacak. Aksine doluyorsa da boşalacak. Hep sıfırda kalacak demek oluyor. Şurada çok leziz bir Doktor Strange'imiz var. Önce buradaki Doktor Strange'e bir gidelim. Gel bakalım kardeşim. Şimdi Doktor Strange'de bu mevzuyu bir izleyelim. Karosunda ne varmış ona da bir bakalım bu arada. Muhafız bir takviyenin etkisiz bırakıldığı süresinin dolduğu ya da saldırgan üzerindeki kaldırıldığı her defasında maksimum gücün yüzde on ikisini kazanır. Yani bayağı deli gibi güç barı kazanacak. Güç mücadelesi saldırgan dövüş sırasında normal şartlarla güç kazanamaz. Ancak rakip doldurunca falan filan ve evrimin boyutu gerçekten tehlikeli. Ee, Örümcek Adam iki bin doksan dokuzda buraya girelim arkadaşlar. Ve Doktor Strange'in nasıl güç kazanamadığını görelim. Gördüğünüz gibi hemen sindirmeye aldı rakip üzerine. on beş saniyelik bir sindirme var koçum benim. Şu elemanı bir köşeye sıkıştırsam var ya. Aha sıkıştırdım. Bittin oğlum sen. Bittin oğlum. <laughs> Çok iyi dolduruyor ya. Çok iyi yardırıyorum. Ve rakibin güç barına dikkat edin arkadaşlar. Neredeyse dolmuyor seviyesinde. Bu tabii ki attığı bitkinliklerin de faydası oldukça büyük. Yapıştır kardeşim. Yapıştır kardeşim. Ver kritikleri mister Bison gibi Street Fighter'daki vicdansız var ya. <laughs> Hadi oğlum yapabilirsin. Hadi kardeşim yapabilirsin. Yapabilirsin. Yetiştirdi. Vallahi yetişti. <laughs> Yetişti abi. mister Bison gibi köşeye sıkıştırdı böyle. Affetmiyor hacı, kendinden geçiriyor. Felaket bir şey. Bunun bir başka versiyonu da e, şeyde var. Yanlış hatırlamıyorsam Grandmaster'ın olduğu yerde vardı. Şöyle sol taraftan gittiğimiz bir yolda. Dur bakayım. Var mı? Bir de orada göstermek isterim. Maceraya başla diyelim. Benekli'nin gücü falan da vardı sanki. Dördüncü yol muydu? Neydi? Dur bakacağız şimdi. Üçüncü yolmuş. Tamam. Burada, buradaki yol var. Bunun karosunda ne vardı? Benekli'nin gücü, öfke, patlama geri basıncı. He. Burada mesela yakmayı yiyebiliriz. Tamam, burada daha çok alev adam veyahut da void olabilir ama yine de burada <laughs> denemek istiyorum bunu. Bakalım patlama geri basıncını yiyecek miyiz? Yani yakma yiyip patlayacak mıyız? Yine de denemek istiyor insan yahu. Elinde değil, yapacak bir şey yok. Ne kadar canı varmış? iki yüz elli bin canı varmış. yüzde iki buçukta karısı var. Yani beş binden fazla vurduğumuz anda hiddetlenmeye başlayacak. Gerçi engellememiz çok, belki çok önemli değil ama o diğer dalga motor önemli olacaktır. Şu anda güç barı dolduramıyor ve ben rakibi bir an önce köşeye itmeye çalışıyorum. Yarıya geldi çünkü dalga motor. Gel bakayım. Ah, pasif oynayarak akıllıca hareket yapıyor. Tebrik ediyorum. Ve başlıyorum arkadaşlar. Ağır saldırı spamına başlıyorum. Eleman engellenemez. Engellenemez olması çok önemli değil bizim için ama tabii ki bize yakmaları falan vermesi sıkıntı olabilir. Şu anda ufaktan bir güç barı doldurmaya başladı ama ufaktan. Devam ediyorum. yüzde iki buçuk vurduğum için biraz kısa sürebilir. Güzel de güç barı doldurmuştum ama düz vuruşlarımla parçalama etkisi verdiğim için <laughs> bak böyle güç barı dolduranlar da güzel bir alternatif olabiliyor. Yani on beş, on beş saniye boyunca güç barını zaten doldurtmuyor. on beş saniyeden sonra da acılar yine size bir atıyorum on beş yirmi saniye kazandırıyor herhalde. Bayağıdır vuruyorum elemana. Şu anda risk alıyorum. Yani aynen böyle bir L bir yapıştırabilir bana. Şöyle tekrardan ben de bir yakışıklı L bir atıyorum. Geri çek. Artık eleman engellenemez. Ve bu şekilde de kendi kendine güç barı dolduran arkadaşları güzel bir şekilde gıdıklayabiliyoruz. Dediğim gibi yani bu tarz yerlerde kullanılabilecek tatlı bir sinerji. Ya yolun böyle olduğunu düşünsenize. <laughs> Çatır çatır gidersiniz ve E, kendi güç barını rahat iki oynadığım iki yerde biz rahatça güç barı dolduramıyorduk. Hani güç barı doldurabilecek bir şey olsa L iki doldurup attığınız zaman da hatırı sayılır bir hasar verebilirdiniz arkadaşlar. Fena değil, fena değil. Yani sevdiğim bir sinerji. <laughs> Hem yeni hem de karakteri de beğeniyorum arkadaşlar. Örümcek Adam iki bin doksan dokuzda beğeniyorum. Böyle güzel bir sinerji sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Mutlaka bilin. Elbet bir gün faydası olacaktır. Bu tarz başka sinerji varsa aklınızda videonun altına yazın arkadaşlar. Onları da paylaşmaya devam ederiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Olur'a destek olmak isterseniz de yüz bin dolar yatırabilirsiniz. Fakirseniz, paranız yoksa <laughs> o zaman da like atabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.